Bölümü canlandıracağım. Neyse bu kadardı. Bye bye. Bir dakika şunu ayarlayayım da.
Tüylü telden ucu yuvarlak olan bir çubuk hazırlarım.
Evet başlıyoruz.
Boncuklarla süslerim.
Hmm.
Ağacımdan kapağa uygun bir şişe alırım.
Sabah olmuş ya.
Dönüştüratörden köpük balonları yapmak için malzeme alırım.
Şunları koyayım da şuraya.
Bunları suyla karıştırıp şişeyi doldururum ve köpük balon oyunumu tamamlamış olurum.
Şimdi de uyandırayım. Güzel kızım. Güzel kızım.
Hadi başlayalım o zaman sevgili arkadaşlarım. Önce çubuğumu alıyorum ve tel alıyorum.
Ay benim canım kuzum.
Sonra çubuğumun ortasına tüylü telini koyuyorum.
Annem ya. <laughs> Gel bakalım seni şöyle.
Ve biraz doluyorum.
Şeyini değiştireyim.
Çeviriyorum. Sıkı sıkı yapıyorum çıkmasın diye.
Evet. Gel bakalım yat şöyle.
Bak böyle çeviriyorum.
Ay kafanın üstü değil. Hmm.
Sonra iyice sıkıyorum ve renkli boncuklarımı alıyorum.
Of. Tam şuraya. Şöyle. Evet. Şöyle bir çok almamız gereken neyse konumuz o değil.
İçinden birkaç tane seçeyim.
Bu değil. Heh, bu.
Hangilerini alsam acaba? Açık mavi güzel, sonra kırmızı, mor ve bir tane de sarı alayım o zaman.
Hmm, şöyle. Ay. Değiştireyim şunu şöyle.
İşte oldu.
Evet değiştirdim şöyle.
Dönüştüratör. Şişe kapağım var ama şişem yok.
İki tane biberon.
Benim şişeye ihtiyacım var.
Evet. Şeyini değiştirmeyeceğim ki.
Keşke şişeyle şişenin kapağını birbirinden ayırmasaydım ve ikisini de birlikte kutuya koysaydım. Şimdi ya o zaman ben buna uygun bir şişe bulamazsam? O zaman bilirsin bilmeceyi ve uygun boyda şişeyi alırsın diyor.
Tamam anne.
Dönüştüratör, senin de işin gücün bilmece.
Evet.
Sen akşam rüyanda bile bilmece görüyorsundur kesin. Sevgili arkadaşım, ağacımızdaki şişelerden hangisi bu kapağıma uyacak?
Aferin benim oğluma. Ha bakalım emziğini de.
Şimdi bakıyorum mesela ben cam şişem var.
Aferin. Minik. Ay oğluma diyorum, kızıma alışmışım.
Bu plastik. Bu da plastik. Bu olur mu?
Neyse şuradan üstüme değiştireyim. Hangi üstüm nerede?
Bu şişe, aa, benim kapak büyük, olmaz.
Değil ha bu.
Bir tane de beyaz plastik şişem var.
Evet.
Aa, on beş lira.
Telefonumu alayım.
Bak sevgili arkadaşım, bunun ağzına benim kapağım uyumlu.
Bunu da alayım.
Dönüştüratör, bilmece bilmeme gerek kalmadı.
Ama ağlama bir tane.
Senin kapağın şişesi zaten benim ağacımdaymış. Sen bu şişesi olmayan kapakla ne yapacaksın çok merak ediyorum demek.
Ama ağlama bak, ben de alırım.
Ha evet evet biliyorum. Sende de vardır şişesi.
<laughs> Ay.
Dönüştüratör demek sen de şişeyi kullanacaksın yani.
Evet. Gel bakalım. Şuradan su içeyim.
Kullanacağım demedim, bende vardır dedim diyor. Biliyorum dönüştüratör, sen de şişeden kapaktan bol ne olabilir ki zaten?
Bugün cumartesi olduğu için evet kızım okula da gitmeyecek.
Şimdi şişe için bilmeceye gerek kalmadı ama deterjan için bilmeceye ihtiyacım var. Hani sen daha güzelini bulurum demiştin ya dönüştüratör.
Dur ama neyse ya.
Buldun mu daha güzelini? Deterjanın
Evet arkadaşlar bu arada araya giriyorum ama neyse ya dedim ya orada ama dişlerini fırçalayacaktı ama kızıyla beraber fırçalamasını istedim. Neyse başlayalım. Evet.
Bilmece ve bilmece.
Boruların içinden çok güzel gelişi.
Evet.
Çok seviyorum bilmeceleri.
Kızımın odasına geldik.
Bakalım zor mu, kolay mı? Hemen okuyorum sevgili arkadaşım, iyi dinle.
Bırakayım. Şu şeyi alayım bekle senin için.
Gökten yağar, kar değil. Ses çıkarır, taş değil.
Heh, sen şuraya ama dur ayağımızın altında olma.
Yuvarlaktır, top değil.
Şurası yap bakalım burada.
Bil bakalım bu nedir?
Aferin. Güzel kızım.
Dönüştüratör bu zormuş.
Annem.
Bak, hmm, ne olabilir acaba?
Ya anne uyanmak istemiyorum ya. Ama hadi kızım.
Gökten yağar, kar değil.
Ya anne kalkmayacağım.
Gökten yağardı kar değil, yağmur olabilir mesela.
Kızım.
Ha, ama yağmur hmm, ses çıkarır diyor.
Ya tamam ya.
Taş değil diyor.
Gel bakalım koy şöyle.
Biraz ses çıkarıyor demek ki. Şimdi gökten ne yağar? Bir düşüneyim sevgili arkadaşım. Kar yağar.
Kaç yaşına geldin? Hala emzik takıyorsun ama ya.
Yağmur yağar. Kar yağmur değilse dolu yağar.
Evet. Çünkü güzel oluyor.
Lan dolu olabilir. Kar değil, yağmur değil, dolu.
Ben
Dolu. Hem böyle ses çıkarır. Küçük buz taneleri.
Hani boyum yetişmiyor.
Taş gibi.
E ben olmasam ama Spiderman gibi her yere tırmanırsın.
Doğru mu dönüştüratör? Doğruymuş.
<laughs> O da doğru aslında.
Tamam. Ama dolu olan çekmecem yok mu?
Ay.
Dolu resmi olan çekmecem yok.
Ver bakalım. Koyayım.
Tamam.
Kafamın üstüne değil. Oraya. Üstümden bir yudum içeceğim anne. Çok güzel.
Oo, dönüştüratör.
Anne sütü yavrum normal.
Bunlar ne böyle?
Hadi gel üstünü değiştirelim. Ne giyeceksin bugün?
Ne çok malzeme. E ne yapacağım ben bunları?
Bakayım anne. Hmm, ne giyeyim?
Hastaya diyeceğiz ki köpük oyunu için solüsyon hazırlayacağız.
Bugün bunu giymek istiyorum. Sarı. Sarı olmak istiyorum. Tamam gel kızım.
He, tamam işte ben güzel köpük balonlar hazırlayabileceğim solüsyon tarifi verdim diyor.
Evet.
Tamam.
Hazırız. Gel şöyle.
Bakayım acaba bu tarifte ne yazıyor?
Sana şunu taksam mı?
Bir bardak ılık su.
Yok ya anne ben istemiyorum. Tamam kızım.
Gerçekten ılık su sevgili arkadaşım. Anladım, malzemelerin içinde rahat karışabilmesi.
Oyuncak falan alacak mısın? Alacak mısın? Canım aşağıya geçeceğiz çünkü.
Tamam, ancak ılık suyla olur. Tamam, anladım dönüştüratör. Peki sonra ne var? Bir kaşık şampuan.
Kardeşimle.
Şampuanım da burada.
Hmm, bir bakayım. Hmm, bisikletimi almak istiyorum.
Bir kaşık gliserin. Hmm, gliserin burada.
Bisiklet bineyim.
Sevgili arkadaşım, gliserin ne biliyor musun?
Tamam kızım gel. Gel.
Yağlı maddelerden sabunlaştırma yoluyla elde edilen renksiz ve böyle şurup kıvamındaki sıvıdır.
Şöyle. Sen şurada dur bakalım. Ben de kardeşim. Gel kızım. Evet şöyle koyayım şunu da. Evet.
Gliserin sizin evde yoksa sevgili arkadaşım eczanelerden alabilirsin.
Gidelim.
Bak gliserin de burada. Sonra ne diyor? Hı. Şampuanı alayım. Çubuğumu da alayım. Sonra bir çay kaşığı mısır nişastası.
Evet annem. Ay. Ay. Ay.
Bir bu şeker. Bu mısır nişastası.
Ama.
Tamam.
Allah'ım ya.
Ve bir çay kaşığı şeker. İşte şekerim de burada.
Evet.
Karıştırma çubuğu.
Gel bakalım kızım.
Çay kaşığım ve büyük kaşığım da işte burada.
Evin içinde bisiklet binmek yasak hemen o, o yüzden şurada sen biniyorsun.
Tamam.
Ben de hazırlıyorum.
Dönüştüratör.
Gel bakayım anneciğim.
Peki bütün malzemeleri ben suyun içinde mi karıştırıyorum?
Bakalım size yemek hazırlayalım.
Hmm, evet, bu ılık suda karıştırıyormuşum.
Şuradan.
Peki dönüştüratör, bir şey daha soracağım. Hangi malzemeyi hangi sıralamayla içine döktüğümün önemi var mı?
Evet, şunları ilk ablana yapayım.
Ha, tamam. İstediğin sırada koyabilirsin diyor. Peki o zaman karışımımı yapmaya başlıyorum sevgili arkadaşım.
Etimizi çıkarttık.
Notumda ne yazıyor? Ilık su.
İlk keseyim dur.
Ilık suyum var. Bir kaşık şampuan.
Şu telefonumu da şuraya bırakayım.
Çay kaşığı demediği için büyük kaşığı ben alıyorum.
Bayağı dağıttık ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ve büyük kaşığımla bir kaşık şampuanımı suyun içine dökeceğim.
Hı, kestik. Neyse de dokundum.
Sen şampuan yerine sevgili arkadaşım bulaşık deterjanı da kullanabilirsin.
Midem bulandı ama neyse bir şey olmaz. Evet, bu burada bir şey koysun. Ben de ellerimi yıkayayım.
Evet, şampuanımı iyice karıştırdım sevgili arkadaşım.
Hı, hı. Oh mis.
Ve hemen tarifime bakıyorum.
Evet, şimdi devam edelim.
Bir kaşık gliserin. Hmm, tamam. Ve sonra diyor ki bir çay kaşığı kabartma tozu.
Evet, şöyle etimizi koyalım. Pişti bu. Hı. Şimdi şuradan marul
Sonra tarifim ne diyor acaba?
keselim hemen marulu da şöyle.
Diyor ki bir çay kaşığı.
Evet.
Şimdi oyuna başlayabilir miyim?
Arkadaşlar ben yanlışlıkla çöpe attım buzdolabını.
Hmm. Karışımı bir saat bekletirsen daha güzel balonların olur diyor.
İyi mi? Sadece bir tane ekmek çıkarmak istemiştim.
Tamam, o zaman biraz sabredelim ve bir saat karışımımızı dinlenmeye bırakalım.
Ne yapacağım? Hayır.
Dönüştüratör, sen de kendini dinlenmeye bırak, biraz sohbet edelim.
Da gidiyorum. Bak gıcık oldum. Öf, yarım saat bir daha yerleştirip geliyorum ben.
Pet şişe köpek oyuncağını sonra tamamlarsın. Sapı kullanarak balonlar yaptım.
Evet arkadaşlar, yaptım, devam ediyorum. Evet, yaptık şöyle.
Peki, gelelim bakalım senin alternatif projene Dönüştüratör.
Bunu da koyalım.
Ne yapmışsın görelim.
Şimdi ekmek alacağız şuradan. Bir tane şunu, heh, iki tane yeterli olur.
Dönüştüratör, sen de benim programın başında yaptığım kedi gibi tüylü telleri hayvan yapmak için kullanmışsın.
Böyle.
Tüylü tellerden filin ve böceğin gövdesini, filin hortumunu, kulaklarını, kuyruğunu, böceğin bacaklarını ve antenlerini yapmışsın.
Çağ şuraya koyalım. Evet.
Boncuklarla da böceğin kafasını ve filin gözlerini yapmışsın. Sonra da kamışı küçük parçalara ayırıp böceğin ellerini yapmışsın.
Çıkmıyor arkadaşlar, bir dakika şu an. Ben yere koydum ama siz çok takılmayın ona.
Çok sevimliler Dönüştüratör. Ellerine sağlık.
Ulan.
Sevgili arkadaşım, sen de tüylü tellerden böyle minik sevimli hayvanlar ya da benim gibi bir sürü malzemeyi karıştırarak köpük balon oyunu yapabilirsin.
Neyse siz yaptığım gibi düşünün şöyle. Evet. Çok güzel bir.
Eğer balon oyunu yaparsan balonları böyle üflerken havaya bir büyüğün fotoğrafını çeksin ve bizimle mutlaka paylaşsın.
Ben bunu kendim yapmıştım da oradan esinlenerek aslında yaptım. Şöyle. Evet. Şimdi şuradan domatesimizi alalım.
Eğer burada yaptıklarımı yeniden izlemek istersen sevgili arkadaşım, t r t çocuk nokta net nokta t r adresinden veya T R T Çocuk mobil video uygulamasından dilediğin zaman izleyebilirsin.
Şuradan bıçakla. Şöyle yanına koyalım. Şimdi de ona süt koyacağız.
Bir sonraki sürpriz kutusunda görüşünceye dek hoşça kal.
Şuradan bir de birazcık çay.
Bugünlük veda ediyor bak.
Hı. Ha bir de yerim verin.
Bugünlük veda ediyor.
Evet şöyle. Yemeğimi hazırladık. Yanlış yere koydum şöyle.
Şarkıyı söylersin mesela.
Bugünlük veda ediyor Max.
Evet şöyle. Şöyle sana da püre hazırlayacağım ben elimde. Şu patatesimizi keselim.
Bizimle eğlenmeye hazır mısınız?
Bunu kesmeyeceğim. Dur dur keseyim.
O zaman oyun başlasın.
Ya ke... Evet hemen keselim.
Bakalım hediyeler.
Hı.
Vay, şapkalar çok yakıştı ikinize de.
Patatesimizi koyalım şöyle. Bir de pırasamızı.
Çocukçum her gün senin kanalın T R T Çocuk'ta.
Ya neyse kesmeyeceğim bunu. Evet şöyle yaptık püremizi. Senin yanına da havuç koyacağız. Havucumuz nerede? Havucumuz? Evet. Seni kesmek zorundayım. Ya. Bir dakika arkadaşlar ben göstereyim. Tek yapacağım şey bu oluyor aslında. Bak bu kesiyor. Ama bir daha yapamıyorum onu.
Sağ elinde beş parmak.
Neyse.
Eğer dikkat edersen sol elinde beş parmak.
Şöyle sana sadece suyu koyacağım.
Sağ elinde beş parmak.
Ya bak. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor şu an.
Sol elinde beş parmak. Haydi senle sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş kere zıplayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Haydi senle
Ya. Neyse. Çok bir şey yok. Vallahi gıcık oldum.
Bir,
Evet. Kızım. Efendim anne. Hadi kızım yemek hazır. Tamam ne yaptın? Bir dakika. Tamam ne yaptın? Annem. Kızım. Ödüm patladı. Ne yapıyorsun ya? Anne çekim yapmaya çalıştım. Oldu mu? <laughs> Neyse. Siz takmayın şunu kafaya. Tamam mı? Neyse. Gel bakalım anneciğim.
Eğri,
Yol düz.
Çizgiler eğri,
Dur ben sana yedireyim iki dakika.
eğri,
Anne ben yiyebilirim ya. Doğru. Şöyle ver bakalım. Sana vereyim.
Eğri, eğri.
Hmm. Hmm. Evet. Çok güzel anne olmuş.
Eğri.
Hmm. Anneliğin inşallah kalırım olmayanları da versin. Sağ ol kızım. Hadi ben tablet bakmaya gidiyorum. Kızım bir bekle. Kızım ama ya anne boş ver. Zaten çizme yapacağım ya. Şu daha tablet bile değil zaten bu. Ya öf işte gibi çizemiyorum. Sil.
Hı, yapalım. Çok güzel olmuş. Evet, tam da böyle. Çok güzel oldu.
Hı? Ne arayacağız Kehribar?
Hmm, aç bakalım ağzını.
Ee, kayıp kitapları tabii ki.
Ham. Hadi aç bakalım, aç bakalım.
Hı hı.
Ağzını.
Efendim, şey, bizim size
Emziköy'de nasıl yedim bilmiyorum ama hadi bakalım. Havuç uçak geliyor, geliyor, geliyor. Ay. Hı?
Hoş geldiniz efendim.
Sütümüzü de içireceğiz şöyle.
Fuar nasıl geçti? İyiydi Kehribar, teşekkür ederim. Demek kitaplar kayıp öyle mi?
Hı? Hadi bakalım iç. Vallahi benim karnım da hiç acıkmadı.
Hı.
Niye bilmiyorum. Şunları da atayım şuraya.
Kayıp kitapların isimleri nedir Boncuk?
Evet. Gel bakalım. Seni yatırayım. Bakalım alayım şunu.
Hı?
İyi geceler.
Boncuk, ne oluyor?
<laughs> Gel bakalım ne çizdim. Ya bak bunu çizdim.
Hı.
Çok güzel olmuş.
Kitaplar burada çocuklar, merak etmeyin.
<laughs> Gel. Bunu kapatalım.
Sizin için bu iki kitabı ayırmıştım ama acil çıkmam gerektiği için onları bilgisayara kaydetmeyi unutmuşum.
Sana yoga yapalım. Dur ben yoga şeylerini getireyim.
Yordum sizi çocuklar, kusura bakmayın. Hı?
Hı? Hadi annem beklerken şu oyuncaklarımla oynayayım ben.
Efendim benimki de öyle. Nasıl olur? Tabii.
Ama ses çıkarmamam lazım.
Buraya gelenleri o kadar uzun senelerdir kitap